Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Hadi eğlencenin keyfine bakalım. Başlattım. Her yerde İngilizce yazıyor, hiçbir şey anlamıyorum zaten. Ha, troll harita. Aa, yakalayamadı. Kafa attı.
<laughs> Go.
Aa, bu haritayı sevmiştim ya. Aha.
<laughs>
Aha. Bu Surge'da anlamsız bir güç var ya.
Öldür.
Ben Surge'ü çözemedim ha.
İkisi de öldü.
Ha, öldü. At. Kayarak kaleye girdi.
Hı. <laughs>
Taktik ve strateji.
Aha. Piper öldü bence.
Oraya ışınlandı. Ne oldu şimdi?
E ne oldu o?
Ben de anlamadım. İşte arada böyle dandikler oluyor.
<laughs> Zor, Zortik videolar.
<laughs> Aha, öldü. <laughs> Zing zing zing.
Ne oldu?
Aha, ikisini öldürür bu.
Ne oldu?
Oo.
Onu da alacağım.
Vallahi Colt bayağı güçlenmiş artık ha. Bak bitiyor. Bit. Ye. Birine değ artık. İkisini birden. Yo, değmedi.
Hı.
<laughs> Değmedi.
Değilmiş.
Değdi mi o? Değmedi o herhalde. Ben anlam.
Değdi galiba. Dış dış.
İşte. Değdi mi değmedi mi yoruma yazın siz. Buraya kadar izleyen varsa görelim hiç olmazsa.
Hı.
Ha, bu ne yapıyor? Aha.
<laughs> Gitti.
<laughs>
Aa, şu an öldü.
Ya bu şeyli zaten.
Shelly'nin ultisi.
Aha. Lan bu benim aklımda vardı lan bunu.
Aha ayrı.
Böyle yapmak benim aklımda vardı.
Ha, fikrini çalmışlar.
Vallahi ya. Demiştim böyle yayınlarda böyle ayı dövüştürelim diyordum.
Kaçırdın fikri. O ne ya?
Aa,
Aha, kimin ayısı karısı <laughs> bir de gözlük takmış.
kazandı. Ben böyle video yapacaktım ayı dövüştürüp. YouTube'a video atacaktım böyle.
Ya bırak ya.
Ayı dövüştürme, böyle taretleri kapıştırma. Kimin tareti sona kalacak falan.
Ha, tareti yapabilirsin ha.
Aynen. Herkes nereye atarsa artık şansa. Herkes aynı anda atacak.
Aynen.
Ha, vuramıyor. Kimse yok diyor. Temiz.
<laughs> Ya Leon.
<laughs> Ya var ya. Lan Leon da tam pusucuymuş ya. Ben Leon çıkmadan önce bilmiyordum.
Aynen de onun olayı o zaten.
Heh. Vay, tokatladı. Oo, iyi doşladı. Sesler süper ya. Huya.
<laughs> Aha.
<laughs> Aha. Kimse yok. Tamam, kimse yok, kimse yok. Rahat ol sen, kimse yok.
<laughs> Aha.
Heh.
Shelly ultiyle geldi ama.
Lan diğeri de öldü. Orada saklanan.
Aynen. Nasıl ikisinden vurdu? Aksesuar mı?
Aksesuar attı, oto attı, diğerine vurdu.
Hı.
Adam orada saklanıyordu, ne güzel lan.
Evet,
İkinci olacaktı.
Dynamite.
Aha. Lan Mortis çok güçlü böyle olunca ya. Yanında adam olunca var ya.
Aynen. Bir anda böyle çalıdan çıkınca güzel oluyor.
Aynen, bir de yanında sen iki kişiysen ikinize birden vuruyor ya.
Evet, ikisini kesiyor.
Can çekiyor, can çekiyor. O ne lan? O niye öldü?
<laughs> Aha, beleş gün.
Hiçbir şey yapmadan adam birinci oldu.
<laughs>
Aha. Aha. Pro Bibi.
Ya buna çok uyuz oluyorum ya. Ben de yaşıyorum.
<laughs>
Vuruyorum <laughs> bir şey olmuyor. Değmiyor.
Bu Pro Bibi'liktir. <laughs>
Aynen.
Ne oluyor lan? Onu da aldı. Bunu da alır.
Tek tek atıyor.
Zaten alamasaydı bir güzel bir şey olurdu. Zaten alacaktı yani, orada belliydi.
Aynen yani mantığı
Aha kafa. Aha kafayı ona yedirdi.
kafa gel. <laughs>
Ay be, kaçamadı be. Oto mu atıyor?
Evet. Nişan almıyor.
Vallahi nişan almadan adam kesti ya. Ama orada da o öldü. El Primo geliyordu orada.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Temiz. Ha.
Ne oldu orada?
Güzel kaçtı. Ayurkemi. Ne demek o Ayurkemi?
Yani benimle dalga mı geçiyorsun? Şaka mı yapıyorsun?
No please.
<laughs>
Gitti. Aha. Şey videoları geldi artık. Artık şey bu.
Rico. Lan kim kazandı?
Ben çözemedim de. Artık VS videoları, yani komik videolardan çıktı artık.
Evet.
Buradan sonrası full VS. Aslında VS o kadar sarmıyor ya. Komik videolardan devam gitse daha iyi.
<laughs> Bence de.
Heh. Tamam, burada El Primo kesmesi lazım diyecektim, kaçtı lan. Aha orada öldü.
<laughs>
Yükü de ona geldi, temiz.
Evet.
Oh, come on, man.
Şansa mı aldı onu? Oradan geldiğini gördü mü o?
Oto atmıştır belki.
Of.
11'e 1.
Brock da çok güçlü oldu ha.
<laughs> Bir yüklü kazandı.
Of. 5 yüklü o, bir değil ki.
Ha 5 mi? Gözüm <laughs> görmüyor. Kör oldum.
Evet. Aha.
Nasıl gidiyor robot?
Vallahi niye öyle hızlandı öyle? Hemen videoyu hızlandırmışlar. Arkaladı.
<laughs> Kafa vuracak.
Öldü. Kurtuluşu yok. Aha. Oy.
Oo, kaykay.
Drift yapıyor, drift.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Araba da var ya çok güzel olmuş.
Aynen. Oo, güzel kurtardı. Ben olsam orada hiç ışınlanmayı akıl etmezdim valla.
Hı.
Direkt adama vurmaya çalışırdım.
Ben de
Aha, ikisi de gitti. Lan bu haritayı da biliyorum ya. Bu harita da çok güzeldi. Özledim o haritaları. Keşke kalıcı olarak gelse öyle bir haritada.
gelse güzel olur.
Kakao.
Bunu çok yapıyorlar.
Aynen. Crow'u öyle iyi kullanıyorlar.
Evet, kralım yok. Yapamıyorum.
Benim de yok.
<laughs>
Aha. O nasıl?
Ne oldu orada ben bir şey anlamadım.
Kurgu bence. Kurgu bence o.
Anlamadım ben olayı.
Adam tam içeriye ışınlandığı gibi dondurucuyla beraber atış yaptı, oraya uçtu oradan.
Hmm,
O ne?
anladım. Adam gol kendi gol olarak <laughs> gidiyor. El Primo üstten atıyor ya.
Aynen ama top da arkasından gitti.
Evet. Nasıl oldu?
Bak geliyor yanına.
Aha.
LOL. Hep bu haritada ya. Bu harita çok güzel demek ki.
Evet.
Boşa ışınlandı.
<laughs> Gene bubble.
<laughs> Bubble faciası çok olur bu iş. Aha.
<laughs>
Tam düştüğü yere.
Nasıl öldü o?
Tam adamın düşeceği yere attı.
Ha,
Gol. Aha kovalıyor. Aa gazlı öldürdü lan hiç. Resmen kendi...
evet.
Of. Güzel kesti.
Aa.
Nine nine ne ya?
Hepsini alacak bak şimdi.
Üçü de. <laughs> Oraya ışınlanan da araya gitti.
<laughs> Dedi. <laughs>
Fake. O bir mi?
Alırsa artık yuh.
Oo, bir daha doldu aksesuarı.
<laughs>
<laughs> Balı var mı? Var, aldı.
Ha, kalkın alamadı.
Alamadı. Noktayla kurtuldu. Ha, bu da iyi kesti.
Hı, evet.
Colette. Bu ne lan? Nine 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 nine.
<laughs> Tam Spike'lık bir şarkı.
Aynen. Yakıştı yani Spike'a.
<laughs> Evet. Aha, yeni herkese alacak.
Aha.
Oynamayı
Dynamike da aşırı güçlendi ya. Sanki yeni çıkmış karakter gibi.
Evet. Ya böyle haritalarda güzel oluyor. Çok duvar falan olunca.
Bir de aksesuarı var ya.
Hı hı.
Süper yani. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.